on altıncı yüzyılın sonlarına gelindiğinde OsmanlıDevleti, tarihin en çalkantılı dönemlerinden birine doğru sürükleniyordu. Anadolu'nun köylerinde dumanlar yükseliyor, tarlalar boş kalıyor, yolları ise silahlanmış çapulcu toplulukları dolduruyordu. Tarihe Celali İsyanları olarak geçen bu büyük kargaşa, yalnızca bir ayaklanmalar zinciri değil, devletin düzenini temelinden sarsan uzun bir kriz dönemiydi. Her şey, ekonomik çöküşün, tımar sisteminin bozulmasının ve savaşların getirdiği ağır yükün Anadolu halkını nefessiz bırakmasıyla başladı. Yıllar süren seferler vergileri artırmış, tarlalar işlenemez hale gelmiş, köylüler, sipahiler ve yoksul halk yavaş yavaş devlete olan güvenini kaybetmişti. İşte bu ortamda Karayazıcı Abdülhalim adındaki bir tımarlı sipahi, devlet düzenine baş kaldırarak ilk büyük Celali hareketini başlattı. Onun ardından kendisini şah ilan eden ve halk arasında ilahi bir kurtarıcı gibi görülen Kalenderoğlu çıktı sahneye. Kimi bölgelerde bu isyancılar, devlet otoritesinin tamamen yok olduğu anlarda küçük hükümdarlara dönüşmüşlerdi. Anadolu'da yollar kesiliyor, şehirler kuşatılıyor, köyler ateşe veriliyor, halk ise canını kurtarmak için ovalardan dağlara doğru göç ediyordu. Binlerce insan yerinden edildi, kimi göç kervanlarında öldü, kimi de eşkıya topluluklarına katılmak zorunda kaldı. Bu dönem Osmanlı tarihinde büyük kaçkın olarak anılacak kadar derin bir sosyal yıkım yarattı. Devlet bu tehlikeli dalgayı durdurmak için sert ama kararlı bir mücadeleye girişti. Kuyucu Murat Paşa'nın göreve getirilmesi bu isyanların seyrini değiştiren en önemli adım oldu. Paşa, oldukça sert yöntemler kullanarak Anadolu'daki asayişi yeniden sağlamaya çalıştı. Kısa sürede isyancı liderler etkisiz hale getirildi, yollar kontrol altına alındı ve şehirlerde devlet otoritesi yeniden tesis edildi. Fakat geride yanan köyler, parçalanmış aileler ve hafızalara kazınan acı dolu yıllar bırakıldı. Celaliİsyanları Osmanlı Devleti'nin yalnızca askeri gücünü değil, sosyal yapısını ve ekonomisini de derinden sarsan bir dönem oldu. Fakat tüm bu yıkıma rağmen devlet, toparlanmayı ve düzeni yeniden kurmayı başardı. Bu büyük fırtına, Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biri olarak hafızalara kazındı.